Merhaba, iyi günler. Bugün Scalex copper uygulamamızı yapmaya başladık. Teras atılan yerlere 1-2 gün sonra Scalex copper ile koruma yapıp kaplama yapıyoruz. Şu anda bakırımız hazırlanıyor. Yaklaşık 400 litre suya 1 litre bakır ilave ediyor arkadaşımız kovaya ve bunu karıştırıp tanka dökeceğiz. Gördüğünüz gibi rengi koyu lacivert. Evet, şu anda tankımız full dolmuş durumda. Doldurmuş bitti. Şimdi uygulamaya başlayacak. Evet, bugün bakır uygulamamıza başlamış bulunuyoruz. Sıraya girdi. Basınç kaçta İbrahim? Basınç. 30 bar mı, 25 bar mı?